Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bizler iyiyiz şükür, teşekkür ederiz. Sizinle günlük hayattan çekimler paylaşacağım. Bugün tüm evin camlarını sileceğim. Spatula yardımı ile güvercin dışkılarını sıyırıyorum şu an. Şöyle camlarımı tertemiz sildim. Aslında çok özenmedim. Şöyle bir yalandan sildim. Bu kenarlarda izler kalıyor arkadaşlar. Oraya çıkamıyorum. Panik atak var bende. Oradan oturup elimin gittiği yere kadar siliyorum. Ama bir tozu alınmış oldu. Şöyle tertemiz. Arka balkona geçeceğim. Arka balkonun camı daha kötü. Orayı beraber silelim sizinle. Nasıl sildiğimi de göstereyim. Evet, bu arada sizinle bir şey daha paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Stor perde düşünenleriniz için, hevesi olanlar için söylüyorum. Benim daha önceki evimdeki stor perdem de çiçekliydi. Bunu sade olsun diye buraya taşındığımda diktirmiştim. Şöyle bir durum var. Sürekli yıkamaya vermeniz gerekiyor. Ve şu an fiyatlar ne kadar bilmiyorum. En sonda yıkattığımda da bayağı yüklü bir şey ödemiştim. Yani aslında para ödeyeceğinize bir tül yaptırsaydım güzelce onu makineye atardım. 2 ayda bir tertemiz olurdu. Kimileri ayda bir atıyor ama ben 2 ayda bir atarım. Çünkü biz odada sigara kullanmıyoruz. O yüzden yani tavsiye etmem ama sürekli yıkatırım derseniz evet, görünüşü, duruşu güzel. Şöyle sizinle güzelce camları bir silelim. Bakın bu camları epeydir bir silmedim. Neden silmedim? Canım istemedi. O yüzden silmedim. Bu balkonu zaten fazla kullanmıyoruz. Sadece çamaşır seriyorum. Burada da çiçeklerim var. Bunlar yeniden yeşeriyorlar arkadaşlar. Bakın. Bu çiçekte de çok küçük bir yeşerme var altında. Sanırım çok güzel yeşerecekler. Bu kalanşomu kurtaramadım zannedersem ama yine de deneyeceğiz, bekleyeceğiz. Bu iki tane çiçeğim kasımpatı. Bu sanırım bunlar da sardunyalar. Bu da lavanta. Bakalım inşallah bekleyeceğiz. Şimdi ben camları nasıl sileceğim onu size şey yapayım, söyleyeyim. Bu suya birazcık çamaşır suyu damlattım arkadaşlar. Kullanmadığım da havlularım var. Onları kestim. Şimdi bir tanesinin dışını sileceğim. O atılacak. Çünkü dışı çok kirli. Bir tanesiyle de tüm içini sileceğim. Yine şöyle bir kurulama bezim var. Bu kurulama bezini de yine eski bir yastıktan anam babam usulü kestim. Öyle sileceğiz.
Şöyle bir bez almıştım, onu göstereceğim. Nereden aldığımı gerçekten hatırlamıyorum. Böyle elinize aldığınızda kağıt gibi. Hani böyle kullan at bez kağıtlar olur ya böyle. Onun gibi ama camlarıma bir deneyim dedim. Kuruladıktan sonra leke bırakmaması için o kadar harika ki, o kadar güzel temizliyor ki hiç leke bırakmıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi ben camlarımı sileyim. Bitmiş halde sizinle çekeriz. Evet canlarım, sildim camlarımı. Bazı yerlere, köşelerine kadar girmedim arkadaşlar. Ben İkizler Burcu'yum. Çok çabuk sıkılıyorum. Aslında çok çabuk yaparım ama çok çabuk sıkılıyorum gerçekten. Şöyle camlarımı sildim. Yerlerimi de yarım yamalak sildim. Biraz daha sileceğim. Burayı yıkayamıyorum. Aşağıda komşuma su gidiyormuş. Böyle foşur foşur yıkamak isterdim ama maalesef sadece silebiliyoruz. Saygı duyuyoruz. Aşağı halıları da çekmiyoruz. Evet, kızımın odasının camını sildim. Güzelce şöyle burayı bir temizledim. Şöyle güzel aynalığını, makyaj aynasını sildim. Şöyle gidelim sizinle. Evet, yine burası kitaplığımız. Burada ördüğüm çantalar, burada da satılacak kıyafetlerim var. Evet, Nisa'nın odasında şöyle camını sildim. Kızım üniversiteye hazırlanıyor sürekli. Masasında kitaplar oluyor. Şöyle sabah güzelce yatağını toplamış. Camını yalandan sildim arkadaşlar. Sadece bu cam kaldı. Ön balkonun camı. Onu da hiç bugün yapmak istemiyorum. Biraz sonra sizinle gelen kargolarımı açalım. Şöyle güzelce bakarız. Şöyle mutfağımda birkaç tane bulaşığım var. Bulaşık makinem dolu. Onu daha sonra boşaltacağım. Bir ara verip dinlenmem lazım. Şurada cam şişeleri biriktiriyorum arkadaşlar. Bunları biriktirip çöp kenarının dışına koyuyorum. Kesinlikle içine koymuyorum ki çöp toplayanlar, plastik toplayanlar rahatça alabilsin diye. Hem bunlar dönüşüme gidiyorlar. Çünkü biliyorsunuz erimiyorlar doğada. Hem dönüşüme gidiyorlar hem de insanlara bir faydamız olmuş oluyor. Şöyle sizinle bir kahve içelim. Kahve makinemi su koymam lazım içine. Böyle biraz su koyalım.
Benim pek Türk kahvesiyle aram yok. Ama içince de kendime yaptığım zaman çok güzel kendi kendime sunumlar yapıyorum. Canlarım. Şöyle kahvemizi koyalım. Bu bir yorgunluk kahvesi olacak. Buraları yapmam lazım. Aslında her yer bayağı bir dağınık gibi dursa da bu kovaları, bu sepetleri nereden aldığımı hatırlayamıyorum. Sanırım A101'den almıştım. Onun aynısından bir tane daha alıp buraya takım yapmak istiyorum. Şöyle içinde ilaçlarımız var. Hepimizin, eşimin de kullandığı ilaçlar var. Şurada biraz yer açmaya çalışacağım arkadaşlar. Açtım hatta, bir sileceğim güzelce. Geçen hafta bütün dolaplarımın üstündeki yağları sildim. Bu ekmekliğimi koyacak hiçbir yerim olmadığı için sanırım oraya alacağım. Karşıya kahveleri kenara çekip oraya airfry koymayı düşünüyorum aldığım zaman. Şöyle göstereyim tekrardan. Günlük kullandığımız tost makinesi ve ekmek kızartma makinesinin yeri de orası. Çünkü hiç koyacak yerim yok. Mutfağım küçük. Alanya'daki evimde gerçekten çok büyük, çok fazla depolama yerim var. Şöyle söyleyeyim, hatta ortadaki adada bile çekmecelerim var. Her şeyi güzelce depolayabiliyorum oraya. İki tane, bir büyük bir küçük buzdolabım var. Çok gerçekten orada o kadar güzel yemekler yapıyorum. O kadar harika şeyler yapıyorum ki. Bura gibi değil. Burada kiracıyız. Şöyle Alanya'ya da taşınamıyoruz. Çocuklar Ankara'da okumak istiyorlar. Burada Hollanda'dan geldiğimizde direkt Ankara'ya gelmiştik. Annemgile çok yakın bir yerde oturuyorum ben. Direkt buraya geldiğimiz için çocuklar da Ankara'ya alıştılar. Alanya'ya gitmek istemiyorlar. Biz de orayı kiraya verdik. Oradaki işte kiracılar hem eve baksınlar hem bahçeye baksınlar diye güzelce. Şimdilik böyle, hayat ne getirecek bilmiyoruz. Şöyle kahvemi alayım canlarım. Şöyle balkona geçelim sizinle. Güzelce kargolarımızı açalım. Henüz bir tripod almadım arkadaşlar. Evde bir tane tripodum vardı. Onu şöyle takmış bulundum. Şimdi sizinle kargolarımı açalım. Ne geldi ben de bilmiyorum. Tek tek bakalım.
Bazen ne sipariş verdiğimi de unutuyorum. Gerçekten çıktığı zaman ben bile şaşırıyorum. Aa, bundan mı almıştım diye. Şöyle kutuyu açalım. O kadar güzel paketlemiş ki aldığım kişi gerçekten açması bayağı zor. Bunları ben bir uygulamadan alıyorum arkadaşlar. Fiyat teklif ediyorum. Eğer teklifim kabul olursa şöyle ben hemen bir makas getireceğim. Şöyle fiyat teklif ediyorum. Eğer teklifimi kabul ederse karşıdaki kişi güzelce alıyoruz, kullanıyoruz. Bu sanırım Pandora bileklik, kendime aldım. Çünkü alışveriş yapma hissini başka türlü durduramıyorum. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi sonsuzluk bilekliği Pandora'nın, çok güzel, minnoş bir bileklik. Bakalım şunu açalım. Evet. Bu da <laughs> kahve göndermiş. Ve çok güzel Trendyol'dan aldığım tişörtüm. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bunu çok güzel günlerde giyeceğim inşallah. Şöyle, yok, bunu açalım. Çok minnoş paketliyorlar. Ben de satış yapmaya başlayacağım. Bunların hepsi bana güzel birer böyle şey olmuş olur. Fikir olmuş olur. Hatta bunları saklarsam ben de karşıdaki kişiye bir şeyler gönderirim. Çok gerçekten çok güzel özenli paketlemişler. Bu aldığım açılıyor. Gümüş bir yüzük arkadaşlar. İçinde evet. Evet, içinde şey var. Sayılar var. Çok güzel. Gördüğünüz gibi çok seviyorum böyle gümüş yüzükleri. Bu da özel bir taş. Gelinimizin hediyesi. Çok seviyorum arkadaşlar. Şunu açalım. Bu sanırım raf almıştım. Tabii bunları matkapla tek tek takmamız lazım. Matkap lazım.
Bunları sanırım böyle raflar. Evet, çok güzeller. Bunları banyoya yapacağım. Kızların şöyle altlı üstlü kızların kremlerini koymak için. Bunun bir de yapışkanlı olanını ortancı kızıma alacağım. O da dolabına yapıştırsın. İçine tekrar böyle makyajlarını koymak için. Şöyle sanırım bunlar yapay çiçek. Bu ara yapay çiçeğe çok sardım. Şu anda sonbahar mevsimi olduğu için şu anda böyle değişik yani. Bu ara yapay çiçeğe çok sardım arkadaşlar. Şöyle çok güzeller. Bunları sanırım kesmem gerekecek. Çünkü uzun bir vazoya koymayacağım bunu. Bunu 100 TL'ye almıştım. 100. Bu da böyle koysam bayağı büyükmüş. Dallarını da çıkartabilirim sanırım. Şöyle bir deneyeceğiz. Bu bakın dökülmüyor. Bu da bakayım. Hayır, dökülmüyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım 5-6 dal çok güzel. Bu da tek dal olarak gelmiş. Bu da arkadaşlar yapay çiçek. Şimdi bunları güzelce süsleyeceğim. Biraz sonra nasıl süslediğime bakarız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bilekliğimi taktım. Çok güzel. Yüzüğümü de taktım. Evet, çok güzel oldular. Şimdi bunları bir siteden alıyorum demiştim arkadaşlar. Orada sitede teklif yapıyorum. Teklifim kabul olursa satın alıyorum. Mümkün olduğunca almaya çalışıyorum. Çünkü çok hoşuma giden bir şey olduğunda, satıldığında üzülüyorum. Tabii o an durumum varsa alıyorum. Çoğunu favorilerime ekliyorum. Yavaş yavaş bakıyorum. Kıyafet de aldığım zamanlar oluyor ama kıyafetleri genellikle etiketli almaya çalışıyorum. Etiketli kıyafetler almaya dikkat ediyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi biraz sonra sizinle şöyle toprak almaya gidelim. Belki sizi yanımda götürürüm. Daha dışarıda çekmiyorum ama bakın çiçeklerim çok güzel. Bakın Böyle hatta evet filizlenmişler. Bunları güzelce, toprağım yok evde, toprak alıp şöyle saksıya ekelim. Şöyle sizi çiçeklerimin yanına götüreyim, yapay çiçeklerimin. Bu sonbahar konseptim. Böyle güzel bir çiçek aldım. Şimdi bu çiçekleri çok uzun sapları hepsini kestim teker teker. Şöyle ufak ufak birbirinden ayırdım. Özellikle bunlar birbirine bağlıydı. Bunlar değildi. Bunlar demet olarak geldiler. Şöyle içlerine koymayı düşünüyorum ama sanırım çok kalabalık olacağı için bunları çıkartacağım. Bunlardan koyacağım. Bunlar bekleyecek. Başka bir çiçekle kombin etmeye çalışacağım. Şimdi ben bunu yapayım, size biraz sonra gösteririm arkadaşlar. Evet, ben camlarımı sildim. Bütün satacağım, yaptığım el işlerinin resimlerini tek tek çektim. Onları biraz sonra siteye yerleştireceğim. Ama gördüğünüz gibi çok yoruldum. Yemek de yapmadım. Herhalde bugün bir patates kızartması yapıp yanına da kahvaltılık koyup kahvaltı gibi bir şeyler yaparız. Bir çay demlerim. Her gün yemek yapmak gerçekten zor oluyor. 3 tane çocuğa. Olsun. Haftada 2 defa da aslında kahvaltı yapılabilir bu gibi durumlarda. Yarın pide yapmayı düşünüyorum. Yaptırmayı düşünüyorum, hatta yapmayacağım kendim. Dolapta sucuk vardı, onu çıkartacağım. Biraz kaşar peynir rendeleyeceğim. Onu yaptırmaya götürürüm. Yanına bir çorba yaparım. Yarın onu yeriz arkadaşlar. Bugün hiçbir iş yapmayacağım. Sanırım biraz sonra pijamalarımı giyip güzelce bir uzanırım. Videomu sonlandıracağım. Hatta bir şey daha diyecektim. Dışarı çıkacaktım. Yumuşatıcı ve ayçiçeği diye sayıklayıp duruyorum ama bugün çıkamayacağım. Dediğim gibi çok yoruldum. Eskiden arkadaşlar 30'lu 20'li yaşlarımdayken bayram temizliğimi bir günde yapıyordum. Hatta 20'li yaşlarımda bir günde bütün evi temizleyip camlarını siliyordum. Ama tabii ki yaş ilerledi. O yüzden yapamıyoruz yani her şeyi zamanında ve hızlı bir şekilde yoruluyoruz. Şöyle kendime bir limonlu soda açtım, oturdum. Dışarı çıkmayacağım. Sabah çıkacağım. Çünkü daha içeriği de süpüremedim. O da kaldı. Onu da yarın süpürürüm. Kalan resimleri çekilecek eşyalar var. Onların resimlerini yine çekerim. Yani bu hafta hep düzenlemeyle uğraştım. Bu hafta hep bayağı bir ortalığı toparladım. Atılacakları attım. Satılacakları resimlerini çektim.
Şimdi şöyle yaparız. Yarın kaşlarımı da aldırmam lazım. Orman gibi oldular. Bayağı bir uzattım. Çenemin altını da o şekilde. Onları yaparım. Bakalım yarın bize ne getirecek. Kendinize çok iyi bakın. Tek tek hepinizi selamlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum.